Hasan Hocam.
Ha, Hakan Hoca, bana gönderdiğin görüntüleme sonuçlarına baktım.
Hı hı.
Yani durum pek iç açıcı değil. Bunun sonu genelde iyiye gitmez. Tabii kesin bir şey söylemek için bizzat muayene etmem lazım. Hasta yakınsa bir göreyim. Buradaki cihazla ilaçlı MR da çekeriz. Hakan Hoca, orada mısın?
Buradayım hocam. Buradayım. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Hakan. Baksana şunlara. Zeynep gelmeden odasına şunlardan mı alsak? Çok güzelmiş bunlar ya. Hakan baksana. Bakmıyorsun ama.
Sonra konuşuruz Mine. Şimdi sırası değil, şimdi sırası değil.
Niye sırası değil ya, anlamadım. Ne oldu? Hani önceliğimiz Zeynep olacaktı? Hakan.
Mine yeter! Bizim hayatımız sadece Zeynep'ten ibaret değil. Anla artık şunu ya. Beni bir sal. Bir dur. Şimdi olmaz diyorum, anlamıyor musun? Üstüme gelme diyorum ya.
Ne dedim ki ben?
Bir şey demedin zaten. Sen bir şey demedin. Kusura bakmayın, hastanede olmam gerekiyor.
Fatma Hanım.
İyi akşamlar. Müsait değilseniz daha sonra da gelebilirim.
Buyurun.
Peki.